Geçen Hazreti Ömer Efendimizin böyle gece dolaşmalarından bahsetmiştik. Evin duvarının kenarında Hazreti Ömer radıyallahu anh bekliyordu. Orada dinleniyordu. İçeriden ses geldi böyle sabaha karşı. Devlet başkanı Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bir duvarın dibinde dinleniyor. Etrafı dolaşıyor, kolaçan ediyor. Bir polis gibi, bir inzibat gibi, bir görevli gibi var mı bir ihtiyaç sahibi, var mı insanlar arasında sıkıntısı, derdi, kederi olanlar diye dolaşıp duruyordu efendim. Bir duvarın kenarında Hazreti Ömer radıyallahu anh bir duvarın kenarında otururken onu arz etmiştim size. İçeriden bir kadınla bir kızın konuşması gelmişti. Ne diyordu kadın kızına? Şu diyordu, sütün içerisine birazcık su ilave et diyordu. Birazcık su ilave et. 20 kilo 25 olsun, 5 kilo fazla kazanalım. Ne dedi kızcağız? Dedi ki yahu sen duymadın mı anne? Ömer'in fermanı vardır. Kesinlikle bu tarz hileleri, hurdaları yasaklamıştır deyince kadın dedi ki gecenin şu saatinde Ömer nereden bilecek senin onun içerisine şu kadar litre su koyduğunu deyince bu sefer kız annesine dedi ki anne, Ömer görmez, Ömer bilmez ama yerlerin göklerin sahibi olan Allah Azze ve Celle görür. İnnehu semi'un alimun basirun. Allah işitendir, görendir, bilendir. Nasıl yaparız anne? Dedi annesine cevaben. Ertesi gün sabah Hazreti Ömer evine gitti. Oğlunu aldı, hanımını aldı, o kapıyı çaldı. Geceden kadın tabi konuşulanlar vesaireler sabahleyin Hazreti Ömer'i karşısında görünce eli ayağı karıştı kadıncağızın. Nasıl oldu acaba, Ömer kapımıza niye geldi? Devlet başkanı geliyor kapınıza. Kapıyı açtılar. Buyurun efendim içeriye alalım. Geçtiler içeriye. Hazreti Ömer direkt söze girdi. Oğlum dedi, şu kıza bir bak bakalım. Kızım sen de oğluma bak. Aranızda böyle bir ulfet olur mu? Bir muhabbet olur mu? Geçinebilir misiniz? Acaba evlendirsek sizleri deyince annesinin eli ayağı titremeye başladı. Bir devlet başkanı, halife-i ruhi zemin kapıya geliyor. Ama neden? Hazreti Ömer o kızı görmedi. Hazreti Ömer o aileyi belki bilmiyor. Ama o kızın bir sözüne, yani anne Ömer görmüyor ama Allah görüyor dedi diye bu kıza güvenilir dedi. Oğluyla onu evlendirdi.